Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu yeni bölümünde bakın neler olacak. Cemal ve Asiye ne olacak? Mahir ve Asiye evleniyor mu? Helin ve Cemal boşanacak mı? Helin Asiye'yi polise şikayet etti mi? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyunu yeni bölümünde yine heyecan dorukta. Asiye'yi bir yol ayrımına gelmiştir. Asiye çocuklar için kendini feda eder. Helin Asiye'ye bir plan kurar ve Asiye'yi hapse attırır. Cemal ise gerçekleri öğrenecek. Diğer yandan ise Mahir Asiye ve çocuklarına sahip çıkacak. Asiye suçsuzluğunu ispat edecek. Cemal ise pişman olacak, Helin'den ayrılacak. Raci ise gerçekleri öğrenir, Cemal ile kavga eder. Diğer yandan Raci ise gönlünü Meral'e kaptırmıştır. Zahide'yi boşayıp Meral'i alacak. Helin ise ortada çaresizce kalır. Cemal bir kez daha pişmanlığıyla baş başa kalacak. Eşini ve çocuklarını kaybedecek. YouTube kanalımıza abone olun.